Şimdi arkadaşlar tekrar merhaba. Hemen bu Boros destesiyle önce bir boss maçı yapalım. Bakalım Sparky'ye karşı nasıl açılıyor. Evet, ilk açılış güzel. 3 land görüyorum.
Get ready for some friendly competition.
Güzel. Buna double strike vereyim mi arkadaşlar? Hızlı bitsin. Vermedim. Chaplain of Arms. Bakalım ne olacak. Evet. Başka bir human varsa kart çektirecek olan kart. Evet, Sparky'nin güzel bir siyah destesi var ama havaya uçuracağız onu şimdi. Nasıl uçuracağız? Vallahi şimdi hiç double strike, double strike halledelim şu Sparky'yi. Bunun zaten first strike'ı var. Şöyle double strike vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ya da lightning strike'ı iki kere de yapabilirim. Şununla saldırmayayım da. Nasıl yapsam acaba? Evet. Şöyle yapacağım. Şimdi Lightning Strike'ı buna yapacağım. Bir de bakın buraya gitti. O yapamadım. Yanlış kullandım arkadaşlar.
Evet, onu benim de öğrenmem lazım. Bir tane şöyle yapalım. Deste açılıyor mu? Ona bakalım mutlaka. Şimdi bakın. Buna double strike vereceğim. Neden? Çünkü bu yaratık gibi gözüken kart aslında iki özellikle. Instant'ı da var bunun üzerinde. Şimdi bu double strike olduğu için iki kere first strike vuruyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bir kere first strike'ı vuruyor. Onun üçü gidip öbürünün 3 canına değecek ama bunun damage'ı bize gelemeyecek. O yüzden böyle. Evet, Trailblazing'i de alalım oyuna ki bu bir dahaki turda buna haste verir belki de. Bitirdik. Hala 10 rakip ama Battlefield'da, yani oyun alanında biz üstünüz. Elinde bir büyü olabilir. Geri alma büyüsü yaptı. Olabilir. Güzel. Onu sokacaktır oyuna. Bakın ikinci main phase'inde oyuna soktu. Yeni başlayan arkadaşlar. İlla burada değil, burada da sokabilirsiniz. Bu biraz orta seviye bir düşünülerek yapıldığında orta seviye bir hareket. Ama ikinci main phase'inde ortaya soktu, oyuna soktu. Bakın bir damage veriyor. Her seferinde oyuna girdiğinde bir damage veriyor ama bunun ward'u olduğu için yapamadı arkadaşlar. Devam edelim. Bu da bir büyü arkadaşlar. Bakın 5 manaya burada aynı zamanda creature ama aynı zamanda da bir büyü. Bu oyuna girdiğinde bütün yaratıklar +1, +0 ve haste olur diyor. Bakın ne kadar güzel haste'li çalışan bir deste yapmışız. Bunu oynayalım. Bu yaratığımızı oynayalım. Imodane Secreter oynayalım. Şimdi bu herkese haste verecek. Bakın gördünüz mü? Ve +1 +0 verdi. Ne kadar güzel çalıştı. Hepsiyle saldıralım diyorum ben. Biraz şaşırsın. Bir yaratığımızı öldürecek. Bunu bilerek yapıyoruz tabii ki. Siz hesaplayarak yapın lütfen. Yaratık kaybetmek istemiyorsanız böyle yapmayın. Ve Two-Headed Giant girebiliyor mu? Giremiyor. Haste'li evet. Bir manaya bununla sanıyorum Evet, yok. Non-creature bir büyü yaptığımızda, yani creature olmayan bir büyü yapıldığında bunun üstüne oil counter ekleniyor. O oil counter'ı atarsanız bir damage verebiliyorsunuz. Ama şu anda onu yapamadık. Bu kendi haste'li aslında direkt saldırabilir. Ama başka bir büyü yapamadığımız için onu kullanamıyoruz. Önemli değil. Ben şöyle saldıracağım ve bitireceğim arkadaşlar. Bir büyü yapma ihtimaline karşı bir yaratıkla daha saldıracağım. Ve bununla da saldıracağım. Bakalım ne olacak. Evet, bakın bir tanesine büyü yaptı. Gördünüz mü? Bunu yok etti. Bir tanesini bloklayacak. Bloklamadı, kaybediyor diye. Şimdi bu Sparky'ye karşı pek sevmiyoruz ve denk gelemiyoruz ama kendi seviyemdeki bir desteyle nasıl olur diye gene bakalım isterseniz. Standart bir maç yapalım. Play diyelim. Bir maç diyelim. Ve Sparky dışında bakalım bize nasıl bir rakip verecek. Biliyorsunuz kimisi uyuyor, kimisi direkt çıkıyor, kimisi süper desteğiyle geliyor. O yüzden böyle eski desteleri veya giriş seviyesindeki desteleri kendi hesabımda pek deneyemiyorum. Bunun için farklı bir hesap açmak lazım aslında. Ama sizden gelen talepler doğrultusunda bunu da değerlendirebilirim. Bir mana pek hoş değil arkadaşlar. Mutlaka mulligan yapılmalı. Keep 6. 2 manada kalabiliriz gayet. Çünkü büyülerimiz uygun ona şu anda. 2 manada kalabiliriz. Evet, çok güzel. Çok güzel bir açılış. Karşı tarafta kırmızı, eyvah. 2-2-1 yaratıkla başladı. Tabii o bizim gibi rare ve mitiklerden oluşmayan bir desteğe sahip değil. Şöyle yapalım. Biz akıllıca oynamamıza devam edelim. 2'ye 1 first strike olduğu için bloklayamadı. Bloklarsa adamını kaybedecek. Çünkü ilk biz değdireceğimiz için kılıcımızı o kaybedecek. Bloklanırsa artı 2 artı 0 oluyor. Ben bunu bloklamayacağım. O hemen kaçtı. İlginç.
Arkadaşlar bir tane daha deneyelim. Vaktimiz var. Bir tane daha deneyelim. Bakalım kim gelecek. Herhalde destesi açılmadı ya da başka bir şey oldu. Destenin doğru çalışıp çalışmadığını gösterebilmek için kendi hizamızda, level'ımızda bir deste gerekiyor. Ama unutmayın, şu anda biz Rare ve Mythic bile kullanmıyoruz. O yüzden Matchmaker'ın yapacağı bir şey de yok. Yani o çok. Bakalım ne kadar ayarlayabilecek yani. Neyi ayarlayabilecek göreceğiz. Harried Spearguard haste'li giriyor arkadaşlar. Hemen zarar verdik. Bakın agro destenin güzelliği. Neydi? Burada amacımız bir an evvel rakibi bitirmek. Zaten bütün destelerde öyle değil mi? Öyle ama destenin oynanışı ve genel amacı, mekanikleri hızlıya uygun. Unutmayın. Bu iyi bir kart. Rakip siyah olduğu için de bunu ortadan kaldırıp düşünüyorum 2 2 3 mana iyi mi harcasam acaba diye. Yoksa bu sürprizi yapıp böyle mi yapsam diye düşünüyorum. Bir mana. Ha. Evet, Lightning Helix ile başlayacağım ve yok edeceğim. Elimde iki tane daha removal var. Dikkatli harcamalıyım. Çünkü benim kart çekme, kart avantaj gibi bir durumum yok. Elimdeki kartlar bitecektir. Onun yok etmelerini de hesaplarsanız. Evet, elden kart attırma kartı. Güzel, değişik bir common bir kart kullanıyor. Yani standartta güzel bir kart. Evet, tabii removal'ımızı arttırdı. Güzel. Biz şunu yapalım. Koruma için bunu bırakacaktım ama olmadı. Ben saldırmaya devam ediyorum. Ben de 23'üm.
Bunu yok ettiği zaman bir tane black yaratık giriyor oyuna arkadaşlar. Bloklama özelliği yok. Ha, ne yaptı? Ha, buna da bunu attı. Olsun. Güzel. Elindeki büyüleri bayağı harcadı. Ben de Chapel Shield Geist, yani Chaplain of Alms'ın hayalet formunu oyuna sokabildim. Böylece bütün yaratıklarım Ward'a sahip oldu. Süper bir enchantment bu. Her tur bir tane fazla kart çekip bir zarar almasını sağlıyor. Phyrexian Arena eskilerden bir kart. Bilen bilecektir. Şimdi bir Coppercoat Vanguard geldi. Humanlarımıza artı veriyor ama biz Rat ve Shield Geist ile saldırmaya devam ediyoruz. Bunu yapmanın bir anlamı yok. Korumamız açık. Bakın, korumamız açık ne demek? Bu büyü elimizde ve manalarımız açık. Yani iki mana kullanabilecek kadar manamı açık bırakıyorum adamın turunda. Yaptığım şey bu. Landlerimiz ne kadar güzel yalnız, farkında mısınız? Evet. Keyifli çeşitli landlerimiz. Adam tek düze. Herhalde Magic'e yeni başlamıştır diye düşünüyorum. Açıkçası bizim kedimiz de daha güzel. Evcil hayvanımız var burada. O enchantment'ını yok edebilecek kart geldi arkadaşlar. Bu çok enteresan oldu. Çok enteresan oldu. Değişik bir savaş. Matchmaker'ı tebrik ediyorum. Bu sefer düzgün ayarlamış gibi gözüküyor. 2, 2 ve 1 ile saldırıyoruz. Adamın elinde 2 kart var. Benim elimde Katar Komando var. Bunu öldürecek bir ward için ödeme yapacak. Ama ben Hexproof'u kullanacağım.
Böylece öldüremeyecek. Arkadaşlar bu büyüsü işe yaramayacak. Devam ediyorum. Başka bir şey daha yapacağım şimdi. Adamın kart çekmesine engel olacağım arkadaşlar. Destroy Target Artifact or Enchantment yapıyordu. Katar Komando. Kendini harcayarak yapıyor bunu. Harika denk geldi doğrusu. Şimdi adam kart da çekemiyor. Bir tane de land çekti. İyice sıkıştı arkadaşlar şu anda. Oyuna bir yaratık soksa da onu durdurabilecek kart var elimizde. Şans dönmezse bu oyunu alırız gibi gözüküyor. Evet, onun da elinde var kart. Belli. Bayağı bir yok edicisi varmış onun da. Evet, şimdi artık iş biraz şansa kaldı. Çok da çok da iyi durumda değiliz ama kötü de durumda değiliz. Epey iyiyiz ama. Enter. O elimizden kart attırıp 2 zarar veriyor bize. Orada sorun olmaz. 23'üz zaten. Evet. Çok işe yaramaz şu anda. Land atarız. Şu an karaları bağlamış olabilir. Evet, haydi. Oo. Evet, başka bir human varsa bir de kart çekeceğiz. Harika. Hemen good game'imizi söyleyelim, ayıp olmasın. Evet. Oo, tam tam. <laughs> Arkadaşlar bu durumda ne olur hesaplayın. Biz gene de bu removal'ımızı koyalım. Adamın yaratığını alalım. Ya üstünden de geçip vurup kazanabilirdik. Size keyifli günler diliyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.